Net, evet. Son iki gündür, üç gündür e, sosyal medyada ve e, televizyon zaten. Yani sebebi nedir? Bu arkadaş e, sabahın altısında beni otuz kere arıyor. Telefonu açmıyorum. Niye açmıyorum? Duymuyorum çünkü. Uyuyordum. Daha sonra e, açmadığımdan dolayı sinirleniyor kendi kendine. Instagram'da beni de etiketleyerek bir müzik koyuyor arkadan. Bir res çeker gibi bir şey yapıyor. O anda e, yanında olduğum kişi beni kaldırıyor. Bak diyor, Instagram'dan böyle bir şey paylaşmış. E, ara, arama kayıtlarını gördüm. Aradım kendisini. Dedim abi bak uyuyorum, otuz kere aramışsın. Küfürler etmeye başladı telefonu açar açmaz. Dedim o Instagram e, paylaşımını kaldır. Kalktığım zaman senin yanına geleyim konuşalım dedim. Şu an geleceksin. Küfürler etmeye devam etti. Telefonu kapattım ben. <coughs> Mesajlar yazmaya başladı. Mesajları zaten hepinize yayınladım. Gördünüz. Kaldırılabilecek hiçbir şey değildi. Yani e, hangi erkeğe bu sözleri söylesen e, yani illa kendisine canına dokunurdu. Bana sürekli gel hadi, korkmuyor, korkuyor musun? Gelsene. Küfürler müfürler. Tabii bu mesajların dışında da arama kayıtları var. Gelmiyor musun? Korkak mısın? Yani sinkaflı kelimeler kullanıyor. Mesajlarda yani benim şahsıma, aileme, devlet büyüklerine, vatana, millete, e, cumhurbaşkanına, eşine bir dünya küfür var. Bunları yayınladım zaten, okumuşsunuzdur. Yanına gittiğim zaman da arabadan <laughs> inmek istemedim. Yani kavga etmek istemiyordum aslında. Arabayı tekmelemeye başladı. Arabaya yumruk atıyor. İnsene aşağıya. Yine sinkaflı küfür, e, küfürler etmeye başladı. Ben yine inmek istemedim. Biraz gittiğim zaman <coughs> biraz gittiğim zaman e, yanımdaki arabayı süren abi kameraya çektiğini söyledi e, arabadaki kızın. O kız da kız arkadaşı. Zaten oraya ben gelmeden önce planlayarak, programlayarak bir şey yapmışlar. Bu olaydan sonra neden bu olayı yaptığını anladım. Şöyle, hastaneye gittiğimde beni aradı. Hikmet Tuğsuz ve görüntülü arıyor. Şu an yoğun bakıma girdim bilmem ne diye paylaşımlar yaptığında e, beni görüntülü arıyor hastanede ve hiçbir şey yok. E, çok iyi yaptın. Tam istediğim gibi dövdün beni Toros Kaplanı deyip seni öpüyorum diyor. Ve ekran resmi alıyorum. Yanımdaki kişiler de bunu duyuyor. Bu arkadaş e, üç dört yıl önce e, bir partiye küfür edip e, videoları yayınlıyor. Başkana ve başkan yardımcılarına küfür edip videoları yayınlıyor. Bu Kırkpınar baş cazgırı kendisi. Bu sebepten dolayı bunu cazgırlıktan men ediyorlar. Bu da kendince federasyon başkanına bir savaş açıyor. Ben niye geriye dönmüyorum? Beni niye tekrar başlatmıyorsunuz diye. Bana da bu kumpası kuruyor ki bu olayda dayak yiyeceğini biliyor aslında. Zaten çok iyi dövdün beni, tam istediğim gibi oldu diye mesajlar da atıyor.
Karakola gidip şikayet e, ediyor ve şikayetinde beni şu anki Güreş Federasyonu Başkanı İbrahim Türkiş Hikmet'e dövdürdü diye ifade veriyor. Yani aklı sıra federasyon başkanına karşı beni kullanıyor ve ben bu olayda kullanıldığımı olay bittikten sonra anlıyorum. Yani insanın kanına dokunuyor arkadaşlar. Ailesine, sevdiklerine, vatanına, milletine, orada Türkiye Cumhuriyeti'ne küfür ediyor, bayrağa küfür ediyor. Yani şu an e, Doğan Haber Ajansı, İHA yayınladı ama bu mesajları onlara attım ben. Onları yayınlamadılar. Neden yayınlamadılar onu anlamıyorum. Mesajların hepsi duruyor. Kendi numarası da var. Hemen kaydettim zaten. Bir şekilde sileceğini biliyordum. Sildi de. Ama benim kaydettiğimi düşünemedi. Ve hala beni kız arkadaşının numarasından arayıp küfürler ediyor. Buradayım hadi gelsene delikanlı Hikmet. Dövdün ama çok iyi dövemedin diye paylaşımlar yapıyor bana karşı. İşte sen diyor e, mafya liderinle resimlerim var. iki bin on dokuz yılında e, sporcum Türkiye şampiyonu olduğu zaman e, biz Sedat Peker'le resim çekinmiştik. Tabii o, o zamanlarda herkes çekinmek istiyordu. Çünkü devlet yanındaydı. Devletle beraberdi. Yani ben hiç kimsenin adamı değilim. Kimse için de birini asla dövmem. iki bin on altıdan beri hiçbir şekilde kimseyle kavga etmiyorum. Etmiyordum da. Ama bu mesajlar kaldırılabilecek bir şey değil arkadaşlar. Soruyorum şimdi, burada o kadar erkek var ki. Hatta bana kadınlardan bile mesaj geliyor. Çok iyi yapmışsın diye. Zor arkadaşlar, çok zor. O an e, psikoloji, o an o anki durumaya dövmemek için videoda görüyorsunuz elimden geldiği kadar sabrettim. Yani siz e, arabanın yanına yaklaştığındaki küfürleri duysanız direkt inerdiniz. Ama inmek istemedim. Son ana kadar. Hani video çekiliyor ya, videoyu daha sonra paylaşacak. Hikmet'i korkuttum, kaçtım, işte sövdüm, küfür ettim. E zaten ben daha eski on sene önce olsa hiç direkt inerdim ama zaman insanları olgunlaştırıyor. Yani şu an konuşurken bile sinirleniyorum aslında. dört gün oldu. Yani ülkenin cumhurbaşkanı, ülkenin bayrağına, ülkenin devletine, milletine o kadar küfür eden biri. Yani kayıtlı olan bir şey var. Hala neden tutuklanmadı onu anlamıyorum. Adaletin olmadığını düşünüyorum. Yani şu an bir yandan da mesajları okuyorum da. Allah razı olsun şu, e, benimleyiz diyorsunuz. Yani benimle olmasanız bile ben vatanımın yanındayım. Ben milletimin yanındayım arkadaşlar. Cumhurbaşkanını seversiniz, sevmezsiniz. Kimse Cumhurbaşkanına küfür edemez. Bir de Fethullah Hoca gelecek. Cumhurbaşkanı da şunu da bunu da şöyle yapacak, böyle yapacak diye küfürler ediyor. Buna Antalya'daki siyasiler, Antalya'daki yetkililer nasıl sessiz kalıyor, nasıl bir şey yapılmıyor bunu anlamış değilim. Yani çok şaşırdım.
Bilmiyorum yani. E, ka- e, şeyin arka tarafı bu arkadaşlar. Evet, mesajları yayınlamadan önce herkes beni suçlu görüyordu ama bu arkadaş e, ilaçlarını da kullanmıyormuş. Hastayım diyor. Raporlar alıyor. Hasta değilim bakın ben diyor. Paylaşımlarına bakın. Ben hepsinin ekran kaydını aldım zaten. Hasta değilim. Ben işime geri döneceğim diye paylaşımlar da yapıyor. Bu arkadaşımızın en yakın, sen bununla muhatap bile olma diyorlar. Evet, e, biz olsak biz de aynı şeyi yaparız diyorlar. Ama böyle adamları, bayrağa, ülkeye, liderimize küfür eden adamları dövdüğün zaman suç oluyor arkadaşlar. Yani aynı şeyi yine yapsa yine döverim. Pişman mıyım? Asla değilim. Yani sonunda, bunun sonucunda idam olacağını bilsem yine yaparım. Bilmiyorum yani. Sizler ne düşünüyorsunuz? Ya ne ya? B A'yı anlamadım arkadaşlar. Yani hak edene hak ettiğini verdik mi? Vallahi verdik. Hiçbir şekilde pişman değilim. Üzülmedim de. O kadar ya bayrağımıza kimse el uzatamaz arkadaşlar. Hep söylüyorum, elini uzatanın elini, dilini uzatanın dilini keserim. Evet, ülkenin adaleti var. Nerede ülkenin adaleti? Kayıt aldım, dört gündür her yere paylaştım. Herkese attım. Hiçbir şey yapılmadı. Hiçbir şey yapılmadı. Söylüyorum. Evet, girişimler yaptık. Ülkesini, vatanını, milletini seven benim paylaşımımı CİMER'den şikayet etsinler arkadaşlar. Kimse bu ülkeye, bu bayrağa, Cumhurbaşkanına, eşine asla küfür edemez. Seversin, sevmezsin, küfür etmeyeceksin. Benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Varsa sorularınız cevaplayabilirim. Sopa sana yakışmadı arkadaşlar ya. O an sopayı da düşünemiyorsun, yumruğu da düşünemiyorsun. Yani o an elime o geçti. O sinirle. Teşekkürler. Teşekkür ederim. Arkadaşlar sorularınız varsa alayım, yoksa kapatacağım. Söyleyeceklerim bu kadar. Yani bu adamı konuşarak da daha fazla yüceltmenin bir anlamı yok. Bu adamı kimse tanımıyordu. Birden Türkiye'nin gündemine oturdu. <coughs> Ya bana adam mesaj yazıyor. Tam istediğim gibi oldu. Bravo. Seni iyi kullandığım gibi mesaj atıyor bana ya.
Arkadaşlar yanındayız diyorsunuz, destek veriyorsunuz. Lütfen CİMER'e şikayette bulunalım. CİMER'e şikayette bulunalım arkadaşlar. Şu an e, Facebook sayfamda ve Instagram'da mevcut. Yapmış olduğu küfürler mevcut. Hepsi mevcuttur arkadaşlar. CİMER'e şikayette bulunalım. Türkiye Cumhuriyeti'ne küfür etmek, Cumhurbaşkanı'na küfür etmek, eşine küfür etmek. E, yani bunları şikayet edersek ne kadar çok şikayet giderse, ya Fethullah Hoca gelecek diyor. Hain şerefsiz. Hain. Bu ülkenin bayrağının altında yaşayıp, bu ülkenin ekmeğini yiyip bu hainlik yapmaktır. Bir de paylaşımlar yapıyor. Ben ülkemi çok seviyorum. Ya senin daha önceden de videon var zaten. Ülkenin liderine küfür etmekten, ülkenin lider <coughs> muhal, e, mevcut partisine küfür etmekten. İbrahim Türkiş şikayetçi olmuş. E, çünkü kendisinden davacı olmuş. Bu olayda beni İbrahim Türkiş Hikmet'e dövdürdü diye. Bir de beni sekiz dokuz kişi dövdüler diyor. Kamerada, kendi çektirdiği kamerada <coughs> bir insan kameraya neden çektirir arkadaşlar? Bir tuzağa çekiyor beni. Tabii sonradan farkına varıyoruz. Arkadaşlar kimseyle görüşmedim. Zaten e, bütün herkese sorular, cevaplar gitmiştir. İbrahim Türkiş'ten de şikayetçi oluyor. Beni İbrahim Türkiş dövdürüyor diye. O da ifadesini verecektir. Bu benim paylaşımlarım büyük ihtimal ona da atmışlardır. O da kendisi e, Yağlı Güreş Federasyonu Başkanı. Ne olursa olsun kendini savunacaktır. Arkadaşlar konuyla ilgili üç beş tane sorunuz varsa alayım, yoksa kapatacağım. Sorulara cevap var arkadaşlar. Survivor'a gideceğiz mi arkadaşlar? Şu an Survivor konuşmak istemiyorum. üç dört gündür bu adama çok bozuğum. Ben davacı oldum mu? Oldum arkadaşlar. Ben de davacı oldum. Aranmam var mı? Arkadaşlar şehrin göbeğindeyim. Antrenman yapıyorum. Her gün Konyaaltı'ndayım. Yani hiçbir şekilde aranmam yok. Ceza alır mı? Tabii ki de ceza alır arkadaşlar. Anayasanın ilk dört tane maddesi. Türkiye Cumhuriyeti bayrağı dokunulmazdır. Üzerindeki hilal yıldız değişemez. Mustafa Kemal Atatürk bu ülkenin kurucusudur. Asla değiştirilemez. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'na hakaret edilemez. Ülkeye, vatana, millete, polise küfür edilemez. Bunların hepsini çiğnedi zaten. Bunların minimum dört iki otomatikman on beş yirmi sene cezası var arkadaşlar.
Arkadaşlar konuyla alakalı İbrahim Türküş başkanımız da çıkıp açıklama yapması gerekiyor. Yani o başkanın kendine kalmış arkadaşlar. Ben kendimle alakalı eksik yapılan haberler için e, konuşmak istedim. Konuşuyorum da. Haberler eksik yapıldı ve beni aradılar. Haberin tamamını istediler. Bütün mesajları. Benden yaklaşık kırk beş dakika e, soru cevap şeklinde haber yaptırdık. Ama yayınlamadılar. Neden? Bir gün önceki yapmış olduğu haberlerin e, yalan olduğunu ortaya çıkaracaklardı. Habercilikte bu da var. Arkadaşlar bana hiçbir şekilde e, ceza meza şu an yok. Zaten soruşturma aşamasında İfademizi vereceğiz. O da ifadesini verecek. Savcılık mahkemeye sevk edecek. Mahkeme süreci olacak. Hiç pişman değilim arkadaşlar. Hiç pişman değilim. Tekrar söylüyorum. Bayrağımıza, vatanımıza, milletimize küfür eden adama bence az bile yaptım. Derdi arkadaşlar anlattım. Ee, şey yaparız. Sen haklısın sonuna kadar. Teşekkürler Musa kardeşim. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kapatıyorum arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.